Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Köyde köy inceleme videomuzun beşinci serisine hepiniz hoş geldiniz. Köydeyiz. Dışarının güneşli olduğuna bakmayın. Hava gayet soğuk. Sobanın üstünde güğümler, çaydanlık. Gözleme vardı az önce. Gözleme de gitmiş. Canınız çektirmek gibi olmasın da. Köyde köy inceleme serimizin beşinci videosuna hoş geldiniz tekrardan. Bu videoda on kişinin köyünü inceleyeceğim. Abi çok az köy inceliyorsun diyenlere özel on tane köy inceleyeceğim arkadaşlar. Biraz hızlı inceleyeceğim. Kusura bakmayın hepinizin köyünü böyle didik didik incelersem video en az kırk beş ya da bir saat sürer. Onun edit montajı köy yerinde internetin gıdım gıdım çektiğini varsayarsak çok zor arkadaşlar. Onun için şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız da videonun altına like patlatmayı, köyünüzün etiketini yazmayı, nelere bakmamı istediğinizi yazmayı unutmayın. Bir tane hesapla bir tane inceleme talebinde bulunun. Hepinize bol şans diliyorum. İncelenecek arkadaşlar için de. Tamam yeter. Evet arkadaşlar, ilk olarak Çağlar kardeşimizin köyüyle başlıyorum. yüz kırk dört level, bin beş yüz elli sekiz K S yıldız var. Köy binası on bire yeni geçmiş görünüyor. İnfosundan iki bin dört yüz on üç kupada şu anda Usta ikiye kadar çıkmış. Kralı kırk, kraliçesi kırk bir. İhtiyarı dört level, elektroyu açmış. Bakalım köy binası ondan max olarak gelmiş görünüyor. Cadısı dört şu anda. Yarasa üç, zehir dört, klon üç. Şöyle hemen bir ziyaret edelim bakalım. İksir toplayıcısında iki tane inşaatçı görüyorum. Bir tanesi büyük koruyucuda görüyorum. Biri de çift topta, seri topta. Onun haricinde mevcut savunmalardan yükseltme yapmıyor. Buçuk bir şekilde ilerliyor fakat seri topu yükseltmiş. Enteresan bir şekilde ilerliyor. Kahramanları bir an önce önden götürüyor. Atağı her zaman önden götürmek avantajlıdır arkadaşlar. Taktik avcı uçağını, kartal topunu falan almamış. Cehennem kuleleri, X yayları henüz yükseltilmeye başlanmamış. Bakalım laboratuvarında da yükseltme var. Şu anda köy binası on duvarlarına yeni bir tane bile eklememiş. Köy binası on bire geçtikten sonra tek yükselttiği savunma seri top. Onun haricinde dediğim gibi iksir toplayıcılarında inşaatçılar Ve büyük koruyucu da. Güzel bir şekilde ilerliyor Çağlar. Atağını önden götürüyor. Savunmayı, defi, duvarları en sona bırakıyor. Köy binası ondan zaten max olarak gelmiş. Bu şekilde ilerlerseniz arkadaşlar köyü daha çabuk bitirebilirsiniz. Hem ganimet kasmakta hem de klan savaşlarında çok rahat ederseniz kahraman seviyeleriniz arttıkça savaşlardaki başarı oranınız da haliyle artacaktır. Önden büyük koruyucuyu götürüyor güzel bir şekilde. Büyük koruyucu köy binası on birde artık çok büyük önem taşıyor. Yani kralı kraliçeyi biraz bekletiyor. Ama Çağlar, yani şöyle bir durum var. Büyük koruyucu ile birlikte kralı da aynı anda yükseltmeye verebilirsin ya da kraliçeyle büyük koruyucu aynı anda yükseltmeye verebilirsin. Ejderle ganimet kastığın görünüyor. Gayet güzel bir hesabım var. Başarılı bir şekilde ilerliyorsun. Çok da güzel bir, e, savaş yıldızın var. Maşallah diyelim. Başarıların devam diliyorum Çağlar. İleride bir daha inceleriz inşallah diyelim. Bir sonraki arkadaşımızın köyün incelemesine geçiş yapalım. Sıradaki hesap Hikmet Korkmaz kardeşimizin hesabı Komando. Köyün adı Jadus Press klanında yedi yüz seksen beş K S Yıldız Altın iki liginde. Hikmet sen de Kristal iki, Kristal üç ligine çıkarsan daha rahat kara iksirli ölü köyler bulursun. Altın iki liginde de iksirli altınlı ölü köyler çok çıkar arkadaşlar ama dediğim gibi Kristal iki, Kristal üç liginde yedi binlik, sekiz binlik kara iksirli ölü köyler daha çok, daha sık çıkar. Şöyle bakalım köy binası on bire yeni geçmiş görünen bir hesap. Yani buna rağmen K S yıldızı gayet başarılı. otuz yedi, kırk bir, altı level hero'ları. Bakalım şöyle infosuna, elektro ejderini direkt ikinci seviyeye yapıştırmış. Valkyrie'si dörtte buz golemini açmış. Köy binası onu neredeyse laboratuvarı ile birlikte max olarak geçiş yapmış. Bakalım depremi ikide, yarasa üçte infosu gayet başarılı. Buz büyüsü altıda. Bir ziyaret edelim bakalım köy ne alemde. Cehennem Kulesi'ni yapıştırmış. Kartal topunu direkt alıp ikiye yapıştırmış. Son X yayını da üçüncü seviyesine gönderiyor. Yeni gelen X yayını. Sonrasında diğerlerine başlayacak. Madem kartal topunu falan alıyorsunuz, yani direkt savunma odaklı ilerliyorsunuz. Onları aldıktan sonra direkt yeni gelen savunmaları da diğerlerinin seviyesine yetiştirin. Sonrasında hep birlikte son seviyelerine, max seviyelerine atmaya özen gösterin. Kral ve büyük koruyucuyu aynı anda yatırmış Hikmet, maşallah diyorum. Az önceki anlatmak istediğim olay bu. Diğer inşaatçılar nerede bakayım? Bir X yayında, ikisi kahramanlarda, biri Cehennem Kulesi'nde.
Bir tanesi de horul horul uyuyor. Laboratuvarında yükseltme var. Laboratuvarda da hangi askeri daha çok kullanıyorsanız onu yükseltmeye verin arkadaşlar. Ganimette işte kullandığınız askerler ya ma-, madenciyi direkt yükseltebilirsiniz. Ganimet kasarken işte klan savaşında binici madenci kullanıyorsunuzdur. Ya da cadı golem kullanıyorsunuzdur. Öncelik her zaman bu şekilde verin. Yani siz ne kullanıyorsanız ona göre öncelik verin. Abi ben laboratuvarda ne yükselteyim demekten ziyade hangisine eliniz yatkınsa o askerleri yükseltmeye öncelik verin. Bakalım. Aynı şekilde kraliçe ve büyük koruyucu da bu şekilde ilerletebilirsin Hikmet. Gayet başarılı bir hesabın var. Duvarları da köy binası on bir merkezde başlamışsın. Başarılarının devamını diliyorum. Bir sonraki arkadaşımızla devam edelim. Hikmet'in köyü de gayet başarılı. Devam edelim. Sıradaki kardeşimiz Yusuf Can Aydın, A O H N. Köyün adı, açılımı ne ki yazarsan sevinirim. Yusuf Can. Kayıpşehir iki klanında üç yüz altmış altı K S yıldız var. Köy binası on iki. Köy binasına göre bayağı bir düşük kalmış Yusuf. Şöyle binayı direkt beşlemişsin. Kraliçe önden uçmuş gitmiş. Kralı geride bırakmışsın. Neredeyse yarı yarıya. Büyük koruyucu on dokuz biraz değil, bayağı erken gitmiş görünüyorsun. Çünkü laboratuvarında da bir sürü seviyesiz asker var, büyü var. Deprem seviyesiz, acele büyü seviyesiz, klon seviyesiz, yarasa büyüsü seviyesiz, Valkyrie golem seviyesiz, buz golem seviyesiz. Laboratuvarda gerçekten çok işin var. Hesabı toparlamak bayağı bir zaman alacak. Şöyle bir ziyaret et diyelim. Köyün savunma olarak gayet iyi durumda. Yani ama şöyle de söyleyeyim. Yarısı köy binası dokuz savunması, yarısı köy binası on savunması. Cehennem kulelerini maxlamışsın direkt. Köy binası on ikiye. Enteresan bir şekilde hesabı yani yarı o taraftan iyi götürmüşsün. Yarı bu taraftan iyi götürmüşsün. Kralı yükseltmeye vermen güzel. Keşke kralla büyük koruyucu aynı anda yükseltmeye verseydin. Buradan da köy binası on üçe sakın ha sakın erken geçme. İki tane inşaatçın uyuyor. Madem bu kadar savunma yükselttin, en azından bu şu büyük koruyucu da yapıştır. Kara iksirin de bayağı var. Usta iki ligindesin. Aslında üç kahramanı da aynı anda yapıştırırsan çok güzel toparlayabilirsin hesabı. Şu okçu kulelerini falan öncelik ver. Onları da bir toparla. iki tane inşaatçın, hatta üç tane inşaatçın. Horul horul uyuyor. Laboratuvarı sakın ha sakın boşta bırakma. Zaten bayağı geride kalmış Yusufcan. Duvarların en son basarsın. Duvarlar çok sıkıntı değil. Hesabı önce bir toparlamaya bak.
En azından laboratuvarına, hatta dördüncü inşaatçı da uyuyor görünüyor. Sadece bir tane inşaat çalışıyor, o da kralda. Gerçekten işin zor Yusufcan. Savunman gayet başarılı. Yani işte kartal topudur, cehennem kulesidir. Onun haricinde X yaylarıdır. Ama dediğim gibi atağın çok zayıf. Onu da yavaştan toparlarsın. K S'lere katılmayı ihmal etme. Yani binaya göre K S yıldızın cidden çok zayıf kalmış Yusufcan. Sana da başarıların devamını diliyorum. Bir sonraki arkadaşımızla devam edelim. Evet arkadaşlar, sıradaki köy Ahmet Altun kardeşimizin Eğri. Dürüst bin dokuz yüz seksen klanında Usta üç liginde şu anda sekiz yüz doksan üç K S yıldızında köy binası on iki bir hesap. Kral ve kraliçenin arası yine bayağı bir açılmış bir hesap. kırk üçe elli yedi, büyük koruyucusu yirmi iki, Tokma maxlamış direkt. Şöyle laboratuvarına da hemen bakalım. Şöyle yarasası max, klon büyüsü max, deprem maxlamış, acele büyüsü maxlanmış, buz golemin dörtlemiş, atıcı dört, tazu dört, cadı dört, elektro üç, yedi seviyesiz, bebe ejder maxlanmış, Pekka maxlanmış, okçu maxlanmış, laboratuvarda gayet başarılı madencisi altı, binayı da zaten direkt maxlamış. Köye bakalım. Köy ne durumda? Şu anda iki tane inşaatçısını hemen havan toplarını gördüm. Üç tane inşaatçı. Havan topunda bir tanesi çoklu havanda, dört tane inşaatçı. Dördü de havan toplarında şu anda. Kraliçeyi hala önden götürüyorsun Ahmet. Krala bir gareziniz mi var arkadaşlar? Niye kralı geride bırakıyorsunuz? Ahmet, kraliçeyi altmış yap, sonrasında kraldan biraz devam et. Kralı en azından şöyle elli elli beşe bir çek. Çok geride bırakmışsın kralı. Kralla büyük koruyucuyu aynı anda yapıştır. Cehennem kuleleri, taktik avcı uçağı. Hala taktik avcı uçağı diyorum ona ya. Ağzım alışmış. Kartal top oldu son güncellemede adı. Kartal topunu da bitirmişsin. Cehennem kuleleri de bitmiş. X L'ler de bitmiş. Laboratuvarında yükseltme var. Duvarları da dışarıdan doğru başlamışsın. Merkeze doğru ilerliyorsun. Gayet başarılı bir şekilde ilerliyorsun. Ağır savunmaların alayı bitmiş zaten. Geri kalan toplar, okçu kuleleri falan filan var. Onları da yavaştan yekten yekten bitirirsin. Çok güzel bir hesabın var. Kahramanları da toparlaman dileğiyle şu kralı artık eziyet etmeyin şu krala. kırk üçte bırakmışsın kralı. Gayet başarılı bir hesabım var. Ahmet kardeşim Usta üç liginde de gayet güzel ganimetler, kara iksirler bulursun. Başarıların devamını dileyelim. beşinci arkadaşımızla devam edelim.
Sıradaki kardeşimiz Serhat Karaağaç, Son İmparator elli üç hesabı Türkiye'm klanında bin yüz yetmiş dokuz K S Yıldızı Titan bir liginde şu anda. Hemen infoya doğru iniyorum. Daha öncesinde Efsane Ligi kadar çıkmış, geri inmiş. Şöyle bakalım. Köy binası on üç. Karagız'ı direkt on altı yapmış. Abi yine kral bayağı geride kalmış. Bunda bayağı bir geride kalmış Serhat. Ne yaptın? Abo. Laboratuvarda da bayağı geride kalmışsın. Önden gitmiş gibi görünüyorsun. Savunmalar bitti diye önden önden gidiyorsunuz arkadaşlar. Kahramanları ve e, askerleri hiçe sayıyorsunuz. Çok yanlış yapıyorsunuz. Sonrasında klan savaşında veya ganimet kasarken zorlanıyorsunuz. Hemen şöyle köyü bir ziyaret edelim. Laboratuvarda dünyanın işi var. Kahramanlarda da dünyanın işi var. Enteresan bir şekilde Karagız'ı direkt on altı yapmışsın. Bari direkt Karagız'ı bitir. Onun yanında kraliyet şampiyonuyla büyük koruyucuyu aynı anda yükseltmeye çalış. O bitince de kralla büyük koruyucuyu aynı anda yükseltirsin. Rahat bir şekilde kahramanları toplayabilirsin. Duvarların, savunmaların da geride. Yani savunmalar bitti diye önden gitmişsin diyeceğim Serhat da. Enteresan bir şekilde bayağı önden yapıştırıp gitmişsin. Kaya sıçarlar, taktik avcı uçağı, yine taktik avcı uçağı dedim. Kartal topu, X yayları, X yayı şu anda köy binası on seviyesinde, bir tanesi yükseltmede. Kaya sıçarlar. Şöyle bakalım. İkisi de iki. Şurada bir X yayında daha yükseltme var. Yani bu seviyelerde hala kral ve büyük koruyucu ayakta bu kahraman seviyelerinde. Kraliçeyi çok önden götürmüşsün dediğim gibi. Yani en azından şunları da bir toparla. İnşaatçıları savunmalardan önce kahramanlara yapıştır. Kahramanları toparladıktan sonra. Yani beş tane inşaatçın varsa üçünü veya ikisini en az kahramana yapıştır. Sonrasında artan ganimetle, altınla, iksirle diğer yükseltmeleri yapıştırırsın. Laboratuvarı sakın sakın boşta bırakma diyecektim ki boşta. Yani zaten laboratuvarın çok geride Serhat. Allah kolaylık versin kardeşim. Savunmaların bir kısmı çok iyi durumda, bir kısmı çok geride. Duvarlar çok geride. Kahramanlar çok geride. K S Yıldız'ın kaçtı? K S Yıldız'ın da enteresan bir şekilde güzel. K S'lere girmeyi ihmal etmemişsin Serhat.
Laboratuvarda hangi askeri en çok kullanıyorsun ona öncelik ver. Kahramanlara dediğim gibi öncelik ver. Toparlanır ama biraz zaman alır. En son belediyeye kadar ulaşmışsın zaten. Başarılar, kolay gelsin Serhat. Bir sonraki arkadaşımıza devam edelim.
Var. Emir
Bey köyü Akıncı klanında beş yüz altmış K S yıldızı köy binası on bir için e, güzel idare eder. Hemen şöyle bakalım, Kristal bir liginde kraliçeyi bitirmeye çok yaklaşmış. Büyük koruyucu on beş yapmış. İşte bu şekilde kral kraliçeyi çok fazla arasını açmadan ilerletin arkadaşlar. Elektroyu direkt ikilemiş. Laboratuvarı gayet başarılı durumda. Buz golemini açmış. Atıcı üç, tazı üç, cadı üç. Madenciyi direkt beşlemiş. Madenci ile efsane ganimet kasılıyor arkadaşlar. Hele köylü köylerde yapıştırın çıkın. Merkezde bile ganimet olan köye yapıştırıp çıkabilirsiniz. Cehennem kulelerini yükseltiyor şu anda. Büyücü kulesini yükseltiyor. Altın deposunda bir inşaatçı var. Gördüğünüz gibi madenci ile ganimet kasıyor zaten. Laboratuvarında da yükseltme var. Çok güzel bir şekilde ilerliyor. Emir. Ee, bakalım şöyle. Okçu kuleleri toplar. Bakalım bakalım bakalım. Laboratuvarında yükseltme var. Duvarları da bayağı bitirmiş Emir. Yani Emir büyük koruyucu ve kralı aynı anda yapıştırarak çok seri bir şekilde kraliçenin seviyesine yapıştırabilirsin ya da kraliçeyi önden elliye atıp bitirip sonrasında kral ve büyük koruyucuyla devam edebilirsin. O sana kalmış. Duvarlarda zaten az bir şey kalmış. Savunmalarda bayağı bir iş var. Şöyle bakalım. Havan topları, toplar, okçu kuleleri. Bayağı bir savunma yükseltmesi var. Ama sen zaten ağır olan savunmaları önden atmışsın. Kartal topu bitmiş. Cehennem kulelerini bitiriyorsun. Gayet güzel bir şekilde ilerliyorsun. İlk sayılarıyla devam edersin. Sonrasında büyücü kuleleri, okçu kuleleri diye, bombacı mülayim kuleleri diye devam edersin Emir. Sana da kolay gelsin diyorum kardeşim. Kristal bir, Kristal iki liginde çok güzel ganimetler bulmaya devam edebilirsin. Bir sonraki arkadaşımızla devam edelim. İnşaatçını boşta bırakma. Orada bir tanesi horul horul uyuyor. Devam edelim. Sıradaki kardeşimiz Talha Morgül. Talha Morgül. Mappers köyü Gökbörü klanında dört yüz doksan altı K S yıldızı. Şöyle bakalım. Kristal iki liginde gayet güzel. Kraliçesi otuz, kralı yirmi beş, köy binası ona geçmiş. Madenciyi direkt üçlemiş. Bakalım zehir üç, tazı üç, cadı üç, atıcı ikilemiş. Laboratuvar gayet başarılı durumda. Laboratuvar iyi. Kahramanlar biraz geride kalmış.
Cehennem kuleleri de bitmiş. X yayları bakıyorum, X yaylarının yükseltmesi var. Hava savunmalarına dört tane inşaatçıyı birden yapıştırmış. Yarasın. Şu an, e, hava savunmaları bittikten sonra X yaylarıyla devam edebilirsin Talha kardeşim. Madenciyle kasıyorsun, çok güzel. Laboratuvarını boşta bırakmamışsın. Zaten laboratuvarın bayağı güzel. Çok güzel ilerletmişsin laboratuvarı. Bakalım onun haricinde. Savunmaların çoğu bitmiş zaten. Okçu kuleleri, toplar. X yaylar kalmış. Havan topları var. Duvarları da bitmiş kardeşim. Gayet güzel. Çok güzel hatta. Köy binası on hesabın var. Kahramanlar bitmeden gözünü seveyim köy binası on bire geçme. Mükemmel bir köy binası ona sahip olabilirsin. Dediğim gibi kahramanları beklet. K S yıldızını tavan yaptırabilirsin. K S'lere gir, pratik yap. Köy binası on birde hiç zorluk çekmezsin ondan sonra. Zaten laboratuvarın da var. Laboratuvarı bitirirken kral kraliçeyi de bitirirsin. Oralarda K S'lere gir. K S yıldızı kas. Dediğim gibi pratik yap. Hiç zorluk çekmezsin köy binası on birde. Sana da başarılar dilerim Talha. Bir sonraki kardeşimize devam edelim.
Sıradaki
Kardeşimiz Görkem Balcı, Pro Türk Görkem F B. Köyün adı Recon G T F T R klanında yüz otuz dört K S yıldızı. Şöyle bakalım. yüz altı level. on üç on dört köy binası dokuz. Şöyle hemen ben bir ziyaret edeyim buna. İnfosuna sonrasında bakacağım. Köy binası sekizden dokuza max olarak gelmiş görünüyor. Köy binası dokuz. Savunmalarının çoğu bitmiş. X y'leri toplar. Ee, bakalım hava savunmaları. Havan topları var. Okçu kuleleri var. Bombacı mülayim kulesi var. İnşaatçılar uyuyor. Bayağıdan beri girmiyor sanırım. Köy bayağı bir saldırı yemiş. Mezar dolu etraf. Onun haricinde bakalım laboratuvarı nerede? Laboratuvar da boşta duruyor. İnşaatçıların alayı uyuyor. Horul horul. Zzzz ses geliyor. Bir şu uyumuyor. O da nerede? O da Kara sondasında. Görkem kardeşim zaten çoğu şey bitmiş. Ağır savunmaları bitirmişsin. Kral kraliçeyi aynı anda yükseltmeye çalış. K-, e, sakın ha sakın köy binası ona basma. Çok erken olur. Kralı kraliçeyi en azından yirmi beşe yirmi beş yap. Yani çok geçmek istersen de kral kraliçe yirmi beşer olmadan geçiş yapma. Köyde de biraz daha aktif olursan daha güzel, e, yükseltebilirsin hesabını. Onun haricinde laboratuvarım var. Onun haricinde savunmalarda birkaç tane var. Duvarlarım var. Kahramanlarım var. İşin bayağı var kardeşim. Onun için sakın ha sakın savunmalar bitti diye erkenden köy binası ona geçme. Defalarca uyardım, herhalde geçmezsin. Bir sonraki arkadaşımızla kardeşimizle devam edelim.
Sıradaki kardeşimiz Muhammed, köy binası on bir ev geçeli bir ay oldu abi yazmış. beş yüz otuz yedi K S yıldızı. Kristal üç liginde gayet güzel otuz beş otuz beş hero'lar. Büyük koruyucu on, yani bir ay olmasına rağmen kral kraliçen bayağı geride kalmış. Bir de ganimet full depolar taşıyor abi, çöpe gidiyor falan yazmış. Yoruma bakalım. Daha laboratuvarında dünyanın işi var. Elektroyu direkt ikilemiş, atıcı üç. Buz golemi açılmış. Madencisi üçte daha. Şöyle bir ziyaret edelim bakalım ne alemde. Kral, kraliçe, büyük koruyucu üçü de yükseltmede değil. Kışlası yükseltmede. Ganimetin nasıl çöpe gidiyor anlamış değilim. Sinsi goblin'e kasıyorsun. Yani ganimet çöpe gitmesini istiyorsan kardeşim mecbur inşaatçı üstünde yapıştırıp gideceksin. Ee, diğer köyün yanında altıncı inşaatçıyı almaya bakacaksın. Onun haricinde daha yükselteceğin çok iş var. Cehennem kuleleri var, X I'leri var. Kartal topunu ikilemişsin, güzel. X I'ler var, toplar var, büyücü kuleleri var. Dünyanın işi var, merak etme, ganimet boşa gitmez. Yükseltmeyi ver, artan ganimete de duvara bas. Duvarları da zaten bayağı basmışsın. Ama önceliğini her zaman kahramanlara ver kardeşim. Kahramanların bayağı geride kalmış. Kralın kraliçen bayağı geride kalmış. Büyük koruyucuyu on yapmışsın. O güzel. Sinsi Goblin'e zaten bayağı seri ganimet kastığını anlıyoruz. Depolu ganimetin çöpe gittiğinden şikayetçisin. Yani şu yeni savunmalarla vakit harcamaktansa inşaatçıları kral kraliçeye yapıştır. Büyük koruyucuya yapıştır. Laboratuvarın nerede? Laboratuvarın burada. Laboratuvarı da boşta bırakma. Ben de bir ay oldu. Bir ayda hangi ara köyü fulledin diyecektim. Ganimet çöpe gidiyor yazınca Muhammed. Daha çok işim var kardeşim. K S Yıldız'ın kaçtı? beş yüz otuz yedi. Güzel, fena değil. Laboratuvarın da fena değil. Laboratuvarın da sakın ha sakın boşta bırakma Muhammed. Sakın ganimet çöpe gidiyor diye köy binası on ikiye geçiş yapayım deme. Çok büyük hata yaparsın. Şu kara, kralı kraliçeyi direkt elliye yapıştır. O arada zaten büyük koruyucu da yirmi olur. Çok güzel bir köy binası on bir hesabına sahip olabilirsin. Dediğim gibi önceliklerini yanlış kullanıyorsun. Önceliğini kral, kraliçe ve laboratuvarına kullan. Büyük koruyucu ile birlikte savunmaların zaten Cehennem kulelerinden devam edebilirsin savunmalar ama önceliğin kahramanlar olsun. Son bir köy daha inceleyeceğim. Son kardeşimiz Şaduman Yeşil Shadow Empire hesabı. Abi benim amacım köy binası sekizde üç ay kalıp sonrasında dokuza geçmek yazmış. Yani bu süre zarfında Ejder'le klan savaşlarına gir kardeşim. Kralını bir an önce on yapmaya bak. Hangi ligdesin? Gümüş bir ligindesin. Yavaştan altın ligine doğru ilerlersen güzel olur. Ejderi seviyesiz bırakmışsın. E, köy binası sekize zaten bayağı erken geçmişsin diyecektim. Hani üç ay duracaktın kardeşim. Yani yorumda abi üç ay burada duracağım yazmışsın. Eğer ki bu videoyu yayına alana kadar bina bitmezse kesinlikle iptal et derim kardeşim sana. Çünkü dünyanın işi var. Köy binası sekize kadar rahat gelirsin ama köy binası dokuzdan sonra işler zora girmeye başlar. Laboratuvarın boşta değil, güzel. Ejderi direkt yapıştır. Ejderi üç yap. Yıldırımın da bas geç. Yani en azından ganimet kasarken K S'lerde ejder yıldırım yapıştırıp geçersin. Hava savunmalarına öncelik ver. Klan kaleni yükseltiyorsun, güzel. Hava savunmaları, okçu kuleleri, büyücü kuleleri. Yani köy binası sekizde ilk önceliğiniz her zaman kara ve havaya vuran birimler olsun arkadaşlar. Hele ki ilk önce hava savunmaları olsun çünkü gelen geçen size ejder saldırısı yapacaktır. Önceliğiniz her zaman hava savunması olsun. Onun haricinde dediğim gibi binayı iptal et kardeşim. İnşaatçının iki tanesi çalışıyor. Diğerini arıyorum. Oho, üçüncü inşaatçı yok. Gerçekten yeşil taşları har vurup harman savurmuşsun gibi görünüyor. Kardeşim iki tane inşaatçıyla bu iş hayatta olmaz. Çalışırpıyı, topladığın elması, görevlerden gelen elması, inşaatçı üstünden gelen elması sakın ha sakın har vurup harman savurma. Üçüncü inşaatçıyı bir an önce al. Yani senin şu anda beşinci inşaatçıya yaklaşmış olman gerekiyordu. İki inşaatçıyla hele ki köy binası dokuz imkansız gibi bir şey. Çok zorlanırsın. Şaduman. Kolay gelsin diyorum kardeşim. Yani bu videoyu bir an önce yükleyeceğim. İnşallah bina bitmeden görüp de iptal edersin. Bir köyde köy inceleme videomuzun serisinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda sizin de köyünüz incelensin istiyorsanız bu videonun altına köyünüzün etiketine nelere bakmamı istediğinizi yazmanız yeterli olacaktır. Şimdilik hoşça kalın, kendinize bakın, sağlıcakla kalın, emeğe saygı duyuyoruz. İki saniye ayırıp like atarsanız sevinirim. Evde kalın, sağlıklı kalın, kendinize bakın.